Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra diyeceğim de zaten uzun zaman değil yani, baya bir şey oldu yani. Video atıyorum. Dün bir tane video atmıştım zaten. Neyse hemen boş yapmayalım. Bugün abi sizinle bilgisayar hesabımı fullemeye çalışacağız diyeceğim de zaten aha yine para. Bugün biraz para kastım, araba sattım falan. Burada hani hesap iyi ya. Şu benim arabam bu arada, zaten biliyorsunuz. Bunu buraya bilgisayar hesabıma koymuştum. Yani burada da bütün paralı arabalar var ama coin'li arabalar alacağız. Yani daha bugün bunu aldım. Bir de bir tane şunu almıştım. Nerede o? Heh, bir de bugün bunu aldım bak. Sadece iki araba aldım. Şimdi abi gideceğiz. Birkaç tane araba almaya çalışacağız. Araba evrim geçiriyor. Tamam, hadi bakalım. Bu benim hesabım değil. Dediğim gibi bilgisayar hesabım. Buradan araba alacağız. Çünkü benim telefon hesabımda araba var bir sürü. Boşuna yani abi, boşuna. Ayarları yapak, tamam. Oo, bugün aldım bu coin'i, Porsche'yi 5 milyon aldım ha. Çok ucuza sattılar. Hadi bakalım, gidiyoruz. Oo, bak şu öndeki güzelmiş ya. Hem krom da var. İnşallah satar da alırız. Bak krom var ha. Şu satsa ne güzel araba satan. Şu Mercedes var bizde zaten. Evet, araba satan yine. Neyse. Oha lan, 9 milyon çok ucuz. Değil mi? Bak bunun aynısını aldım sabah. Bu. Aynı. Ben modifiye falan yaptım da krom satıyor. Satıyor. Satıyor lan bunu. Krom satarlarsa direkt alacağım abi. Krom satarlar. Daha araba satan. Oğlum ben 5 milyon aldım sabah. Ne kadar güzel bir ama bak, daha güzel görüyor musun bak? Daha güzel bak. Çık abi çık ya. Çık. Bunlar Türkçe anlamıyor. Çık aga, İngiliz serverına girelim. Bir de şununla girelim de. Heh. Bu arabanın bug'ı var ondan abi. Gidince bir daha geri geliyor bize. <clears throat> Hadi bakalım. Bakalım.
Türk Şahin de var. Bu da o Jeep güzel bak. Bu Jeep. Bence böyle sesi aldım. Paralar da bak oldu. Kasma, kasma, kasma. O taksi satıyorlar. Alırız. Direkt alırız. Şu işlerden de var bizde artık. Satıyor mu bu? Aa vallahi içinde biri var. Ama satmaz ki. Satarsa da gider 50 milyona koyar. Ha, alır mıyım? Alırım. Paralar bak olunca. Ama bilgisayar hesabımda da kullanmam ki otobüsü. Zaten zor kullanıyorum. Aga satıyor mu satmıyor mu? Oho, seni mi bekleyeceğiz sabahtan akşama kadar? Yine gözüm hala orada ama. Kaç HP? Oo 1700. Aha. Güzel bir fiyata satalım. Aldım. Bu ne? Bu ne lan 30 milyon? Ne bu? 30 milyon. Bunu da alalım. Tamam. 11 milyon kalmış. Şunu da alalım abi. Para <laughs> sıçıyoruz zaten. <laughs> Para bitmiyor ki. Aa şundan satıyor bak. Çekil çekil çekil. Şunu satıyor. Satıyor mu? Satar mı? Satar mı Allah aşkına? Şimdi de kendi arabamı satıyorum. Evet. 20 milyona. Bir de help yazdım. İnşallah almazlar. Hiç umurumda değil. Öylesine koydum. Para gelir diye. Bak bunu al. Oo bak 295 yapar bak. Bak bu alınır işte. Başka bu da alınır. Bu da bende yok. Oo bu da güzel. Oha bak bu güzel drift atıyor bak. Bunu alabiliriz yani. Bu 1000 coin'li olan değil. Bunu da alabiliriz. Bu da yok bizde. Şimdi benim kendi telefon hesabıma gitsem buradaki tüm arabalar var zaten. Maşallah bana. Başka bak şuraya bir tane beyaz araba geldi. O satıyor mu? Yok tabii ki de. Öylesine koyuyor. Şimdi başka satan yok ya. Aga niye satmıyor ya? Oğlum satmıyor, satmıyor. Oğlum 3 5 milyon satıyorsan ben de.
Arabaya indirim yapalım. 25, ay 25 mi? 15. Bakalım ne kadar alırlar. Ben bunu Türkiye hesabında 20 milyona satıyorum. Fakir olmuşum. Vallahi fakir olmuşum. Aa tövbe. Tövbe abi tövbe. Fakir değilsiniz ya. <laughs> Neyse biz aldık arabalarımızı. Şu Mini Cooper'ı 30 milyon aldım ya, baya güzel o. Para zaten var abi bizde. Bunu niye aldım bunu? Bunu ben niye aldım ki? Bunu ben niye aldım? Şimdi bizim Mini Cooper. Yani bir de şunu aldık. Bakayım. Allah 1700 EP güzel. Full bir de. Şunları da tak. Tamam. Ben şunu merak ediyorum bak abi. Oo, buna değiyormuş be. Vay bir de hileli bak. Bak hileli bir de bak. Şu 50 binlik motoru alınca motoru düşüyor. Bu da Game Guard'dan yapılmış galiba. Bak bunu iyi ki almış. Şu an bunların hepsini alsam bozulur araba. Hiç onlara karışmayalım. Ayarını yapmışlar zaten, bir yere bir şeyle biz karışmayalım. Ama baya güzel değil mi? Allah baya güzel. Şimdi gidip bir para aktarması yapalım. Evet şimdi. Nerede bizim buggy? Heh, gel bakayım. Buggy geri aldık yine. Buggy'miz ünlü oldu zaten. Hemen şöyle küçük bir modifiye yapalım. Gidelim satalım. 1000 coin jantımızı da takalım. Tamam. Heh. Şimdi bakalım 20 milyona alacaklar mı? Türkiye'ye mi girsek? Bu sefer Türkiye'ye bir girelim. Bakalım. Türkiye'ye. Oy, bir Türkiye'ye girek. Yemeyin, yemeyin insanı. Supra benim çizimdeki arabayı, benim arabadaki çizimi yapmıştılar. Hemen bir gidelim. Şimdi bak burada da araba satılıyor bayağı. Ama şu anda alabileceğimiz bir şey zaten yok. Biz araba sat. Dur lan. Tövbe tövbe, aman aman aman, kalsın kalsın. Artı 18 boş verin. Onu alacağım ama. <laughs> Şimdi bunu 20 20 Bunları koyalım. Dur. Dur dur. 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 Dur şuraya alana helal diyeyim. Öyle alıyorlardı. Tamam. Bakalım alacaklar mı? Bakmıyorlar ki. Bu 20 milyona. Bunu da gelmiş 1 milyona koymuş. Ama bak şurada yalan. Şu 30 milyonluk yalan. Aman kanmayın da. Şey yok mu be? Benim arabamı alacak yok mu? Dur bir yazak. 20 milyon. Hiç kimse araba almıyor ya. Benim telefon hesabımda daha çok araba alıyorlar. Me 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 satıyor me. Me. Bu ne bak? Lan ne oluyor? Aa. Vallahi aldılar. Vallahi aldılar. Vallahi burası daha zengin ha, size söyleyeyim. Oha, ne oluyor? Var ya, vallahi Türkiye daha zengin ha. İngiliz serverında 20 milyon almadılar, 5 milyon kırdık. Şimdi evet arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Çok kısa bir video oldu harbi. Neyse o zaman Mehmet kanala like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Kapanmıyor video lan. Heh.